Hazreti Ebu Bekir Efendimizin örneği. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz malını mülkünü Allah yolunda harcıyor, infak ediyor, veriyor hepsini. Bir infak seferberliği olduğu zaman Hazreti Ömer diyor ki bu sefer Hazreti Ebu Bekir'i geçeceğim. Efendimizin yanına geliyor, malının yarısını bağışlıyor. Efendimiz diyor ki ailene ne bıraktın ya Ömer? Diyor ki malımın yarısını onlara bırak. Herhalde diyor bu sefer Hazreti Ebu Bekir'i geçtim diye düşünüyor. Hazreti Ebu Bekir geliyor, malının tamamını veriyor. Allah Resulü ona da soruyor. Ailene ne bıraktın? Onlara Allah ve Resulünü bıraktım diyor. İşte kemal mertebesi bu işin budur. Bunu yaptıktan sonra siz hiç Hazreti Ebu Bekir'in ah vah ettiğini gördünüz mü? Ulan ben niye malımın hepsini bağışladım ki? Bak şimdi ihtiyaç içerisine düştüm dediği hiç var mı? Yok. Onun için ne demişler? Kendini tanıyacaksın, ona göre yapacaksın, ona göre davranacaksın. Senin nefsin eğer bunu kaldıracak bir durumda değilse bunu yapma. Yani sen o kadar hazırlıklı değilsin. Ama ve lakin Hazreti Ebubekir Efendimizin örneği de ortadadır. Bunu yapmak da çok zordur. Onun için insanlar ölçülü oranda, herkes bu kadar kuvvetli imana sahip olmadığı için ölçülü oranda infak etmeleri onlar için daha iyidir.